Bu güçlü fener değil ki.
Abi yo.
Güçlü değil la.
Güçlü ya.
Güçlü değil la bu.
Abi orta güçlük bu.
Allah Allah.
Allah Allah. Ortak güçlü diyoruz.
Al o zaman senin olsun.
Neye inanmıyor?
Al senin olsun.
İstemiyorum.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Hakikaten bir tane mi almış?
Vallahi bir tane. <laughs>
<laughs>
Şunu alayım.
Kendi aranızda paylaşın demiştir.
Hadi gidelim. <laughs> Vallahi yarısı yarı yarıya bölüşüp böyle paylaşacağım işte. Ne yapıyorsun lan sen bunu? Işıklar yanmıyor.
Abi yok ya, ufak bir elim böyle şey oldu. O yüzden durdum.
Elin şeyini şey etti değil mi?
Ha, elim şeyime şey et derken ben elime dokundum o şey ederken.
Işık burada değil. Yukarıda mıymış?
<laughs> Abi bir şey demiyorum daha ya.
Deme zaten deme.
Deme deme.
Alınırım. Demez bak deme inanırım bak.
Bak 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 bak, bir de bana laf sokuyor bak.
Burada da değil. Burada mısın lan?
Maymun pençesini kullanıyorum abi, hazır ol.
Kullanma oğlum bir dur, ne maymun pençesi ya.
Bir dilek dile, güvende olmayı diliyorum.
Maymunlar kovalasın seni dur.
Abi çok güzel yapmadım mı ama sesi? Bir an gerçek zannetmiş olabilirdin.
Hem de çok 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 seksi oldu bu arada.
Ama bir ara gerçek zannettin ya, şimdi yalan konuşma.
Tabii canım. Burada da yok.
Abi bu arada ultraviyoleyi sil. Yok.
Nerede gördün sen onu? Bana söyler misin?
Abi kapı da normalinden daha açıktı kapı.
Hangi kapıdaydı?
Yatak odasındaydım ya. Abi niye inanmıyorsun sen bana, ne yapayım ya?
İnanıyorum be. Dur oyuna konsantrasyonumu bozuyorsun.
Oğlum saklanma yerimiz var.
Bir dakika.
Ne alaka ya?
Konsantrasyonumu.
Sen bir konuşmayı öğren sonra onu düşünürüz.
Konsantre. <laughs> Konuşamadım sen senin yüzünden.
Kemik bulundu. Bu arada ufak bir ipucu vereyim abi. Bu dolaplardan biri açık.
Açık da kanka.
Koridordaki. Koridordaki onun yanındaki.
Ben hayaletin yerini bulamadım diyecektim, buldum. Burada.
Bekle. Şeyi getiriyorum. Oji tahtasını getiriyorum. Hemen öğrenelim.
Sevdiğim kız başkasına gitmiş.
Başkasına bakmış.
Yok bakmamış, artık gitmiş o. <laughs>
Aga be.
Aga be.
Bizim sevdiğimiz abi bir zamanlar da neyse.
Bir alıp gidiyorlar değil mi?
O da bir başkanın videosu.
<laughs>
Yok abi benimki gitmedi.
Ben gitmedim bile.
Gitti de gitmedi diyelim abi. Hadi dur şimdi başlıyoruz.
Hadi hadi.
Şimdi
Ben hemen malzemeleri getiriyorum. Ay, hiç zaman kaybetmiyorum.
seçenekler. Tekste ayarlamadığım için hayalete bir şey diyemedim. Şimdi şunu geri yerine koyalım.
Onu da koydum buraya. Buradan geçerse.
Tamam. Başlıyorum.
İşte bakalım.
Bilgi. Neredesin? M. A.
Ma.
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 Main. Main. Main ba.
E.
Abi burada o zaman main bathroom diyor.
Tamam main bathroom tamam işte. Orta şeyde. Orta koridorda. O koridorda işte.
Hoşça kal. Siktir git.
Hadi bakalım.
Hadi bağlım. Bu arada daha hiçbir ipucumuz yok. Bir dakika.
Var. Çeşme neredeydi?
Suya. Var mı MF bunda?
Yok, az var.
Fotoğrafını çekmiyorum. Emin olduklarımızı çekelim para almak için.
Suyu kapatayım da boşa akmasın.
Abi ben tuz getiriyorum.
Oo, IMF 5 verdi, 5 verdi.
IMF 5 mi verdi?
Evet.
Çok güzel. Profesyonel daha kolay olduğunu ben düşünmeye başladım.
Aynen ha. Çok rahat.
Işıktan sen mi geçtin?
Hayır ben geçtim, ben geçtim.
Tamam. Tuz alıyorum abi. 3 tane geliyorum ben.
Daha doğrusu IMF geçti. <laughs>
Abi tek bırakma. Profesyonelde tek kalırsak avlar direkt.
Yok kanka. Ama seninki 37'ye düşmüş direkt. Sen bir akıl şeyi al. Akıl şeyi.
Abi normaldir. Oji tahtasında konuşuyorum kaç dakikadır.
Bunu koyalım. Bunu da götüreyim.
Senin akıl sağlığın ne durumda? Bu çok hızlı düşüren bir alet. Yok.
70 bilmem kaç.
Seninkiymiş. Benimki şişeyle mi sevişiyor?
Kanka bunu şöyle karşılıklı mı yapsam?
Abi aynen karşılıklı yapalım.
Tamam. Buraya koydum bir tane.
Bir dakika. Bir kapıyı örttü, bir şey yaptı bu deli. Rahatsız. Abi tuza başlıyorum ben o zaman ufaktan artık.
Tamam sen tuza başla, ben diğer malzemeleri getireyim.
Tamam şimdi tek bırakma diyor.
Ya korkma lan, korkma, bir şey olmaz. Akıl sağlığını yükselttin ya.
Abi direkt ışıkları söndürüp kapatmaya başladı ya.
Bir şey olmaz. <laughs>
He, sikmez diyorsun abi, anladım.
Yok canım. Telsizi aldım.
Kapıyı açmaya başladı. Ube, ube. Evet doğru tahmin etmişim abi, şey yok.
Yok mu? Tamam. Ultraviyole yok.
Yok.
Tamam. Ruh telsizini getireyim ben.
Beni niye bu arada, bu kim ya?
Şu anda cevap yok. Kapılar açıp duruyor sürekli.
Gel abi. Bu şeylere niye dokunmuyor ya?
Ya tam hatta bir tık kızdırmamız mı gerekiyor acaba? Bunlara dokunmuyor değil mi?
Abi bu bedroom gibi bir şey demiş olmasın. Dur bir daha bakacağım ya.
Ama bak şu anda burada gibi.
Bilgi neredesin? Bak.
Değil mi? Direkt burada çıkıyor.
Main, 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 ba,
Burada yükseliyor.
but, ro. Main bathroom diyor abi.
Şurayı çeksene gel. Gel suyu çek gel.
Abi kamerayı her şeye bıraktım. Nerede?
Tuvalette bu arada bu.
Ha bu biliyorum abi.
Orada.
Main bathroom diyor. Bedroom diyordu.
Bedroom.
Bir dakika kapıya dokundun. Usbu çocuğu seni. 3 yıldız yakaladım ipneyi.
Tamam. Şöyle bırakayım sana.
Kaçaman kurtulaman.
Aç hemen ulan.
Şu kapıyı açayım da gelirse seni burada bırakırım, seni yer.
Aa, şimdi ananı belledim.
İşte şimdi geliyoruz dostum.
Hadi bakalım.
Musluğu kapatalım.
Tamam kapat.
Boşa su.
Bakmasın. Bunu da getireyim. Ya bazen beni sola çekiyor. Bu niye böyle yapıyor? Nasıl kurdum ama? Güzel de nasıl oldu ki? Bir de yerden de koyayım. Oranın ışığını bir kapatsana.
Abi benim bir bakkala gidip gelmem gerekiyor.
Tamam.
Sen beni bekler misin?
Ben oynarım, sıkıntı yok.
Tamam o zaman sen de abi.
Bakmam lazım.
Ben geliyorum 10 dakika.
Tamam. Işığı kapatayım. Bakalım şey var mı? Hayalet küresi falan. Hayalet küresi. Ne? Bir dakika. Ama nasıl, umarım iyisindir. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Eyvallah. Abi oradan da geçiyor. Dur buraya da bir tane bundan koyayım. Yorulma be. Şuraya Sevdiğim kız başkasına bakma. Bunu alacağım. Bir şey daha alacaktım. Ben ne alacaktım? Ha, şunu alacağım. Geçti o. Ama nereden geçti bilemiyorum. Hayalet küresi var mı diye bakayım. Oyunun adı Phasmophobia. Hayalet küresi yok sanırım. Oynama kapıyla. Kamera neden böyle? Kamera hangi kamera? Oyundaki kamera mı yoksa ekrandaki, hani benim kameram mı? Bakayım şöyle. Bernan hoş geldin bu arada. Benim mi? Benim kamera öyle ya. Pek biraz dandik o yüzden. Hayalet yazısına şunu almıyor. Shade Oni Raiju. Hayalet küresi yok. Shade ya da Oni. Nereden geçiyor normalde bu? Hadi bir hareket. Hareket. Şuradan takip etmem lazım. Ya şu holde ya da şu tuvalet. Aa, holde bu. Yer değiştirip duruyor bu. Oraya da bir şundan koyayım. İnşallah ileride bir adam akıllı bir şey alacağım. Kamera alacağım. Işıkları açıp kapatıyor hayalet. Dur bakalım. Bir fener alayım. Tamam. Başka aldık bir şey yok. Tuz da bitti ya. Tuz bitmeseydi iyiydi. Yazdı mı bakayım. Bir hareketlilik var ama.
Buraya yazmış mı? Buraya da yazmamış. Bunu alayım. Bunu abi böyle de eyvallah kardeşim, sağ olasın. Hadi bir yaz be. Yazmayacağım mı? Lan o kadar tuz koyduk. Tuzdan da geçmedi ya. Allah. EMF 5 yok mu? Var. Orada. Görevlerde ne var? Tamam. O da tamam. Shade Oni. Oni neydi? Aa, daha az ortadan kaybolur. Yakınlardan daha çok aktiftir ve kendini gösterirken akıl sağlığını daha hızlı tüketir. Bir de şeyle bakacağız. Senin bu daha zordur. Ama bu yer değiştirip duruyor. Acaba bu değil. Biri daha vardı. Neydi o? Nigon mu? Olarak algılar. Saklamazsın. Bu da değil. Revenant desek. Yok, bu da değil. Shade. Shade olabilir ya. EMF 5 var. Dondurucu soğuğa baktık mı biz? Şunun bir tanesini doğru yapalım. Hayır, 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 hayır.
Geldim.
Hayır, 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 hayır. Hayır git. Kapat kapıyı, kapat. Kapat. Bir dakika gelme. <laughs> Hayalet saldırmaya başladı. Arabada mısın?
Evet.
Şu anda saldırıyor, gelme.
Evet, avda şu an.
<laughs> Biraz kızdırmış olabilir. <laughs>
Dost projektör yok bu arada.
Tamam.
Av bitti.
Küre var mı?
O da buradan gözükmüyor abi. Detaylı bakmamız lazım ona da.
Tamam. Soğusun bakayım.
Akıl sağlığım niye benim bu kadar düşüyor ya?
Bilmiyorum ki.
Kesin Oji yüzünden ha. Görevlerin ikisi tamam.
Elim ayağım titriyor yemin ediyorum. İkisi de tamam mı?
Hayalet aktivitesine şahit olman lazım abi.
Oldum. Ha oldum işte.
Olmadan hayaleti göreceksin, kaçacaksın herhalde.
Hadi ya. Allah hayaleti görmedim ama.
Aha.
Hadi düş oğlum düş. İn aşağı.
Fotoğraf çektim hiç.
Fotoğraf mı? Yok. Çekemedim.
Hadi oğlum düş.
Geliyorum abi. Gel abi. Neredesin?
Işıkları da söndürmüş. Ben şeydeyim. İçerideyim.
Bu kesin basmıştır avdaysa.
Bak bilmiyorum da.
Abi hiçbirine basmamış tuzlardan.
Basmadı basmadı. Burada değil. Aa burada. Bir dakika. İniyor şey. Termometre iniyor. Ya bir sus be.
Kapıyı kilitledi bu arada.
Gitti değil mi?
Bekle, kaçma.
Nerede bu? Buradan gitti.
Tekrar yapacağız abi.
Holde şu anda. Tam burada. Bulunduğum yerde. Don
Abi kibrit yok muydu yerde?
Bu oyun demonolojisine benziyor değil mi?
Kibrit getireyim.
Altıma kaçırıyordum az daha.
Bu arada bir daha sinirlendirelim, fotoğrafını çekeyim abi bunun ben.
Tamam. Ama dur hemen sinirlendirme bir dakika. Termometreye bakmam lazım.
Şey başlatayım mı? Bu oyuncu tahtasında var ya.
Ne?
Saklambaç. Onda direkt kovalıyor.
He.
Başlatayım. Zaten belli bir saniye süre verecek abim.
Termometre yok.
Diğerleri. Başlatıyorum.
Ama dur. Hadi başlat.
Sende tütsü mütsü var mı?
Yok yok yok. Yok kanka dur. Bir termometre.
Dur, geri gidiyoruz o zaman. <laughs>
Termometre. Ay şey termometre demişim.
Abi termometreyi boş ver. Tütsü mütsü alalım.
Tüstü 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 tüstü.
Heh. Ben başlat. Tüstü tüstü. Ondan sonra kaçacağız abi, tamam mı? Ben fotoğrafını çekeceğim.
Altıma sıçtım. Aldım tüstüyü.
Bilerek bu kısma doğru çekeceğim ki tuzlara bastırıp 2-3 görevi aynı anda yapacağız.
Tamam. Çek bakalım.
Abi başlıyorum o zaman ben ufaktan.
Hadi. Başla.
Bir dakika.
Başla.
Hadi bismillah.
Yok termometrede bir şey yok.
Lütfen full ver. Evet, etkileşim 3. Oh, çocuğu sen ne oldu?
Vallahi mı?
Evet.
Sen ne gidi sen.
Başlatıyorum.
Lan götünle sensöre dokundu. Evet.
Abi başlatmama bile izin vermedi.
Vallahi mı?
Direkt öldürdü beni.
Hadi canım.
Evet.
Ya keşke şey yapsaydım. Heh.
Tütsüyü yaktın mı sen yanımdayken?
Yok hayır.
Ah be abi, yakmayı.
Sen kaçtığını sandım ben.
Sen dışarı mı çıktın?
Dışarı çık. He.
Abi ya.
Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok abi.
Kanka ya Şehit ya Oni. İkisinden biri. Ha,
Abi tuzlara bakabileceğim mi? Basmış mı?
tuzlara bakayım.
Şimdi kanıt olarak çok azız. Ya Shade ya Oni. Abi ultraviyole ile DOS projektör yok. MF5 var. Nasıl Oni oluyor?
Ben bunu çözemedim de.
Oni olamaz abi.
Tuzlara basmamış. Yazıyı da yazmamış.
Hayalet yazısı da yok bence. Twins abi bu.
Twins mi?
Twins çıkalım abi ya. Böyle biraz boktan oldu benim yüzümden, kusura bakmayın.
Yok yok, sıkıntı yok. Twins'i nasıl işaretliyoruz lan?
Ah, normal üstüne gel abi. Yuvarlak içine al.
Twins. Nerede lan bu Twins?
Bu arada dün bir tane hayalet Demon çıktı, hatırlıyor musun?
Ha, buldum. He, aynen.
Ha, ben onu tahmin ettim Demon olduğunu bu arada. Bu arada hayalet küresi gördüm abi.
Hadi ya. Hayalet küresi gördün mü?
Galiba.
Deme onu. Onu deme.
Bir şey gitti böyle ama ne olduğunu anlamadım. Bence Twins değil abi ya.
Ama sen ölürken acaba şey yapıyor muydu? Bright mıymış? Neyse, iyi bir para aldık yani.